Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle beraber beşinci sınıf Türkçe e, kök ve ekler e, yani yapım eki konusunu işleyeceğiz. E, ilk başta konu anlatımını e, konu anlatımına bakalım sizlerle. Evet. Başlatıyorum. Başlattım. Evet, kök ek, kök, ek, yapım eki ve çekim ekini göreceğiz demiştik. Evet, şimdi bir sözcüğün parçalanmaya anlamlı en küçük parçasıdır. Kök ile sözcüğün bütünü arasında bir anlam ilişkisi olmalıdır. Şimdi bakın, burada şeker var. Bir de artı lik gelmiş şekerlik. Yani bir şeker var normal yediğimiz. Bir de şekeri İçine koyduğumuz var. Evet. Şekerlik sözcüğünün parçalanmayan anlamlı en küçük kısmı yani kökü şekerdir. Şimdi şekerlik. Anlamlı en küçük parçası ne? Bakın burada şeker. Bir dakika biraz yaklaştıralım. Şekerlik. Bakın lik eki almış. Şeker onun kökü, lik de onun eki. Evet. Mesela bakın simit onun kökü, çiğ onun eki. Simitçi olmuş. Şimdi simit dediğimiz zaman aklımızda farklı bir şey canlanıyor. Simitçi dediğimiz zaman simiti satan kişi oluyor. Halı. Halı ee, tek bir şey değil mi? Bir tane halı gibi. Lar geldiği zaman çoğul eki oluyor. Yolda gibi. Yürü, yuva, bal, kusur, sev, oku, su, yıl, göz, bir yaş, kök halinde sözcüklerdir. Evet. Diyor ki sözcüğün kökünü belli belirlerken kökün sözcüğün bütünüyle anlamca ilişkisi olmasına dikkat etmeliyiz. Mesela benim arkadaşım bir örnek vermişti. Mesela kalemlik, biz daha yeni gördük bu konuyu başladık. Mesela kalemlik diyor. Dedi ki hem kalem olabilir hem de kale olabilir. Şimdi kale dersek olmaz çünkü kale ile kalemliğin bir anlamca bir anlam ilişkisi yok. Yani şöyle mesela sen ee, balık dediğin zaman kökü nedir? Bal. Şimdi diyor ki balık sözcüğün kökü bal değildir. Çünkü bal sözcüğünün balıkla, evet, bu doğru mu değil mi sence? Balığın kökü bal mıdır? Hayır. Çünkü bir anlam ilişkisi yok. Mesela sen bal desen balıkla bir anlam ilişkisi yok. Bu yüzden kökü balık. Şimdi balık.
Balığın kökü de balıktır. Çünkü balık zaten tam yani bir şey. Balık sözcüğünün kökü bal değildir. Evet, bunu daha demin okumuştuk. Geçtik diğer sayfaya. Beşinci sınıf müfredatında isim, isim kök, fiil kök ayrımına değinilmiyor. Fakat bazı kaynaklarda sorulduğu için kısaca değinebiliriz. Ee, biz e, fiil, isim kök ve fiil kökü değinmiştik ama burada niye değinilmiyor diyor anlamadım. Şimdi evet, geçiyoruz. Diyor ki varlıkları ve nesneleri karşılaş. Mesela öfkeli. İsim kök. Bu isim kök öfkeli. Huysuz mesela, canlı, kapıcı gibi. Fiil kök ise silgi, koşu, süzgeç, siz, e, çizgi gibi. Bir sözcüğün isim kök mü fiil kök mü olduğunu anlamak için köke mekmak eklerken uygun olanı veya anlamlı bir e, yapı oluşuyorsa, yani cümle oluşuyorsa fiil, oluşmuyorsa da köktür arkadaşlar. Bu arada sizlere anlatırken ben de anlıyorum. Şimdi evet, bakıyoruz. Bu soru. Şimdi siz hemen soruyu durdurun. Hemen şeyi durdurun ve e, sizlerle beraber cevaplayalım arkadaşlar. Evet, ben de durdurayım videomu. Ya da durdurmayalım, bekleyelim. Hadi. Arkadaşlar ya da ben vazgeçtim. İlkin bu e, videomuzda konularımızı anlatacağız. Diğer videolarımıza soracağız. Evet. Soru çözeceğiz. Evet, şimdi ek ne demek? Ek e, tek başına anlamı olmayan eklendiği sözcüğün anlamına değiştirip ona yeni anlamlar kazandıran ya da sözcüğün cümledeki görevini, görevini belirleyen ses parçalarına kök deniliyormuş. Yapım eki nedir? Eklendiği sözcüğe yeni bir anlam kazandıran ve eklendiği sözcükten yeni kelimeler e, türeten eklerdir. Mesela süpür kök. Şimdi şöyle, hani biz demiştik ya, daha demin mi demiştik onu bilmiyorum. Bir dakika. Ay pardon arkadaşlar. Ee, burada demiştik herhalde. Evet. Mesela bir dakika. Hı. Mesela süz, bir kelime süzmek, yani makarnayı süzmek gibi. Süzgeç de e, süzme işlemi yapılırkenki alet gibi düşünebiliriz. Böyle. Mesela kitap. Kitap bir kök. Lık eki geldiği zaman kitaplık olmuş. Bir tek bir kitap ve bütün kitaplar içinde barındıran kitaplık gibi düşünebiliriz. Geldik çekim ekine. Şimdi çekim eki sözcüklerin sonuna gelerek sözcüğün cümledeki görevini belirleyen eklerdir. Sözcüğün anlamında herhangi bir değişiklik yapmazlar. Yani şöyle, mesela arı, Diyelim arılar. Mesela arı gene arı yani. El gene el. Yani şu resimdeki adamın eli. Beş parmağımız var yani. Yani şöyle e, yanlış dedim. El normal el. Oku. Çocuk şu an okuyor zaten. Balta. Bildiğim balta. Soğan. Diş. Gibi. Yani anlamı değişmiyor. Gene diş mesela. Evet. Soruları yapmıyorduk dediğim gibi. Burada hep soru verelerde. Evet arkadaşlar, bir dakika şöyle geriye alayım. Son sayfasına da bakın. Evet arkadaşlar, bu videoyu burada sonlandırıyorum. Diğer video, diğer atacağım videoda da e, soru çözümü yapacağız. Herkese görüşürüz. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.